Ya bir gün YouTube'a girdim. Groniss isimli bir eleştiri kanalı vardı. Baktım videolarına, dedim ki ben bu kanalı eleştirmeliyim. Bu arada hedefimiz iki yüz abone, bu yüzden like atıp abone olursanız sevinirim. Evet, bugün konumuz Groniss isimli bu salak eleştiri kanalı. Bu bu çocuğu sırf izlenme için otu boku eleştiriyor ve birçok kanala ya sen videolarına emek vermiyorsun gibi şeyler söylüyor. Şimdi bakalım bu şahıs kendi videolarına ne kadar emek veriyor. Kapak fotoğrafı hazırlama on beş dakika. Video editleme süresi bir saat. Mi acaba? Aslında bunların hiçbirisi doğru değil. Kapak fotoğrafı hazırlama yirmi dakika. Video editleme süresi bir saat otuz dakika. Videoyu koyacağım fotoğrafları bulmak on beş dakika. Bu şahıs toplamda videolarına iki saat beş dakika emek veriyor. Ulan sen videoya iki saat beş dakika emek veriyorsun. Senin ne haddine başkalarına emek vermiyorsun demek. Ve cidden bu eleştiri kanalının videolarının süresi o kadar az ki. Bunu uzun video olarak atacağını git shorts videosu olarak at. Tabii canım, zaten bu kanalın videolarının fazla izlenmesi tesadüf. Şimdi bu eleştiri kanalına uzaktan bakınca siz bunu kaba biri olarak görüyorsunuz değil mi? Oğlum güldürmeyin beni. Bu adam o kadar ponçik bir insan ki sadece dışarıdan kaba gözükmeye çalışıyor. Peki ya neden mi? Çünkü bu kodum kendisini close zannediyor. Bir de gitmiş açıklama kısmına YouTube habercisi yazmış. Oğlum çaldığını görmeyeceğiz mi zannediyorsun? E, evet, bunların hepsi bana gelen yorumlar. Neyse biz dördüncü duvarı yıkmadan devam edelim. Bir de gitmiş bu çocuk bilip bilmeden siyah ambulans olayı hakkında video çekmiş. E, evet, videonun on binlerce izlenmesi sizin gözünüze mi battı? Bir de bir zamanlar Groniss T V serisi diye bir şey yapıyordu. Kendisini YouTube habercisi zannediyor a**ına kodum. Evet, bunların hepsi bana gelen kötü yorumlardı fakat ben hepsine cevap verdim. Doğru, eskiden videolarıma fazla emek vermiyordum fakat kitlem büyüyünce fark ettim ki bu kitlenin karşısına daha iyi videolar sunmam gerekli. E o zaman bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere.